Başka?
Başka ne?
Sen söyle.
Söyleyeyim. Zaten söylemesem içimde şişecek bu durum. Ama öncesinde bir kendimi hazırlamam lazım.
Ne hazırlaman lazım?
Hayal kırıklığı.
Aşk tatsız bir şey. Birinin sana gerçekten aşık olduğundan asla emin olamazsın. Ama aşık olmadığını küçücük bir anda bile anlarsın.
İnanmıyorsun.
Ben insanlara çok zor güvenirim. Bunun için de çok haklı nedenlerim var. Çok fazla hayal kırıklığına uğradım. Çok canım yandı, çok ağladım. Bir daha bunları yaşamak istemiyorum. Kırılmak istemiyorum, incinmek istemiyorum. O yüzden de uzak duruyorum.
Senin aşkın da yalan. Senin sevgin de yalan. Senin hayatın da yalan. Senin her şeyin yalan.
Her şeyi de. Ama sana olan aşkıma laf etme, olur mu? Ben senin için ölürüm be kadın.
Ben yine buradayım. Gitmeyeceğim hiçbir yere. Ama sen de gitme.
Benim bu derdim.
En berbatı ne biliyor musun? Her gün görüp dokunamamak. Ben onu gözümden sakındım. Şimdi elimi uzatsam belki tutacak ya da 1000 kilometre uzağa gidecek.
Ne sanıyorsun sen? Eski adam gelir, yeni adamı yener, kızı alır kaçar, öyle mi? Ya bir sor kendine ya. Yeni adamlar niye gelir? Eski adamların hataları yüzünden.